Dil ne bilir şeker şerbeti aldığın lezzeti baldan mı sandın ne arı ne ağaç verir nimeti elmayı narı daldan mı sandın baharı gönderir al gelin gibi bir hazinedir ki görünmez gibi o cemildir. Cemal onun tecellisi. Güzeli yeşilden aldan mı sandın? Çok istesen de inadın olmaz. Takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. O dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu dizenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün, göremediğin göz onun. Bildiğin, bilemediğin öz onun. Dediğin, diyemediğin söz onun. Kelamı dudaktan, dilden mi sandın? O dilerse azlar çok olur. O dilerse varlar yok olur. O dilerse açlar tok olur. Toklu paradan puldan mı sandın? İbrahim duada Nemrud'un ateşinde ateşler gülzar olur türlü esrar içinde. Oğul razı kurbandır babasının peşinde kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Zulmün kucağında Musalar doğar, Açılır bahr-ı ahmer küfarı boğar, Sükut edince esbab, bıldırcın yağar, Yoksa nusreti ebabilden mi sandın? Kah gülersin, kah dil hunsun gözyaşına, Gün olur tuz bulamazsın aşına, Dün bugün ne geldiyse başına, Eden odur, eyleyen o kuldan mı sandın? Ateşini söndürdün, suyunda kaldın. Sütünü içtin de koyunda kaldın. Bir ömür yaşadın, oyunda kaldın. Dünyayı evlattan, maldan mı sandın? Onun sanatı varlığın nakışında. Onun şefkati ananın bakışında. Onun rahmeti suyun akışında. Suyu pınardan, gölden mi sandın? Ellerin titrer, fer kesilir gözlerden. Kapılırsın pek amansız bir derde. Maraz, musibet ancak bir perde. Kul, Eceli Azrail'den mi sandın? Amale bakarsın, ateşi tartar. Rahmete bakarsın, ümidin artar. Kurtar bizi Allah'ım kurtar. Gönül, necatı amelden mi sandın? Ey gönül, sen kurtuluşu amelinden mi sandın?